Bakanlığa gittik. Dün e, Çevre Şehircilik Bakanımız Fransa'da bir programı olduğundan dolayı e, genel müdürümüzle görüştük. E, Mapa Şamandıra ihalesi, üstüne basa basa söylüyorum. Asla koylarla ilgili bir ihale yapılmadı. Sadece Mapa Şamandıra ihalesi yapıldı. Bu ihalelerle ilgili süreci Deniz Ticaret Odası Başkanımız geldi. Onlarla da görüştük. Fikirlerimizi beyan ettik. Bu işin artık e, ihalenin iptal olmasından başka bir çarenin kalmadığını, bunun yerel yönetimlerle yapılabileceğini anlattık. E, Sayın Bakanım yurt dönüş yaptığı zaman Genel Müdürüm arz edecek. Gerekirse Fethiye Belediye Başkanımız Alim Karaca ile birlikte bu işe talip olmayı düşünüyoruz. Bizim aracılığımızla Deniz Ticaret Odası'yla içine katarak beraber yerel yönetimlerle birlikte, tabii ben e, Sayın Bakanıma da daha önce bahsettim. E, Deniz Ticaret Odası Başkanımıza koylardaki alanların yüzde sekseni bizde arkadaşlar. Alim Başkanımla da görüştük. Ben de sonuna kadar elimden ne geliyorsa yapacağım dedi. Gerekirse beraber çıkar bir basın açıklaması yaparız. Sokakta bazen arkadaşlar şunu söylüyor. İktidar Partisi'nin belediyesi nerede? Arkadaşlar ben ihaleye çıktığı günden beri bu proje yapılırken de dahil birebir bazı arkadaşlar biliyor, yakın takipteydik. Bu işin içindeydik. Proje çok güzel bir proje. Sadece sıkıntı tamamen ihalenin yerel yönetimlerin bilgisi olmadan hızlı bir şekilde ihaleye çıkması. Biz de bunu Sayın Çevre Şehircilik ve İklim Bakanımız Murat Kurum'a aktardık. İhalenin geri kalan kısmını durdurdu. Süreci anlattık. İnşallah e, yurt içine döndüğü zaman bunu genel müdürümüz anlatacak. İlerleyen tarihte gidip üstümüze düşen neyse bizim memleketimizin doğasını kimsenin bozmasına izin vermeyeceğiz. Koylarla ilgili satılan, daha önce Burak Vekilime de aynı şeyi anlattım, sürecin nasıl işlediğini. Sarsala'da e, açıklamaya gittiğimde ona da süreci anlattım. Sezer Başkanıma da anlattım. Sürecin e, bizim lehimize işlemesi yönünde e, büyüklerimizden desteklerini bekliyoruz.